Merhaba gençler. Bugünkü dersimizde kimyasal tepkimelerde dengeyi işleyeceğim. Bir tepkimenin denge tepkimesi olabilmesi için minimum enerji ve maksimum düzensizlik birbirine zıt olması lazım. Demek ki minimum enerji ve maksimum düzensizlik zıt olacak. Ya hocam ben bunu unuturum. Gençler size bir ipucu vereceğim. Mesela bir terazi gibi düşünüyorsun arkadaşlar. Terazinin bir kefesinde dara, bir kefesinde elma armutu yok mu? Var. İşte bu da aynı şekilde olması lazım. Mesela ki bir tepkimenin denge tepkimesi olması için bunu şu anda terazi kabul ediyorum. Bunun bir kefesinde ne olacak? Minimum enerji. Minimum enerji. Diğer kefesinde de aynen dara ağırlık olduğu gibi. Burada ne olması lazım? Maksimum düzensizlik olması lazım. Maksimum düzensizlik. Demek ki minimum enerji ile maksimum düzensizlik birbirine zıt ise bir tepkime nedir? Denge tepkimesidir. Yani e, hocam hep minimum enerji reaktiflerde, maksimum düzensizlik ürünlerde mi olmak zorunda? Hayır, öyle bir şey yok kardeşim. Sen elmayı öbür kefeye de alabilirsin, darayı öbür kefeye alabilirsin. Yani sadece terazinin bir kefesinde enerji varsa diğer kefesinde ne olması lazım? Minimum enerji olması lazım. E, öyleyse ne yapmak lazım? Minimum enerjiyi biraz açarım, biraz da maksimum düzensizliği açmak istiyorum. Minimum enerji bir tepkimede enerji ya da ısı neredeyse minimum enerji oradadır. Mesela ki H iki ve C O ikinin tepkimesinden H iki O ve karbon monoksit oluşmuş gençler. Enerjim nerede benim? Burada, değil mi? Enerjim benim reaktiflerde, değil mi? Minimum enerji burada. Hemen şöyle yazalım bu tepkime için. Mesela acaba bu tepkime bir denge tepkimesi mi? Hemen karar vermek istiyorum. Minimum enerji arkadaşlar nerede? Burada. Minimum enerji yazdım. Minimum enerji nerede? Reaktiflerde. Düzensizlik de arkadaşlar gazların katsayılarının gazların katsayılarının toplamının büyük olduğu yer maksimum düzensizlik yönündedir. Biraz sonra onu zaten açıklayacağım. Burada özellikle şunu vermeye çalışıyorum. Bu tepkimede enerji nerede? Reaktiflerde. Öyleyse minimum enerji reaktiflerde. Şimdi ikinci tepkimeme geldiğim zaman ikinci tepkimemde enerji nerede arkadaşlar? Ürünlerde. Öyleyse ikinci tepkimem içinde tekrar şöyle yazdığım zaman da minimum enerji ürünler tarafında. Şimdi ne yapalım? Maksimum düzensizliğe geçelim. Devam edelim mi? Maksimum düzensizliğe geçiyoruz şimdi. Maksimum düzensizlik de şu arkadaşlar. Katıdan sıvıya, sıvıdan sıvı çözeltiye ve gaza doğru gidildikçe düzensizlik ne yapar? Artar. Katı, sıvı, sıvı çözeltide sıvısından daha düzensizdir ve gaz. Öbür taraftan gazların katsayısının çok olduğu taraf daha düzensizdir. Mesela ki bu tepkimeye baktığım zaman katı var. Ne olmuş? Ben bu katıyı suda çözmüşüm. Dolayısıyla maksimum düzensizlik nerede? Ürünler yönünde. Bu tarafta. İkinci tepkime geliyorum. Etanol Etanolü suda çözmüşüm. Ne? Sulu çözelti oluşmuş. En çok karıştırılan yer arkadaşlar. Hocam sıvı mı kararsız, sıvı çözelti mi? Ya da düzensizlik hangi yönde? Sıvı çözeltiler çözücülerinden daha kararsızdır. Dolayısıyla bu tepkimede de ne oldu? Ürünler yönünde oldu benim düzensizliğim. Öbürüne geliyorum. O ikinin suyla tepkimesinde gaz var burada, sulu var. He, oksijen gazı suda çözülmüş. Apolar olmasına rağmen sakın unutmayın arkadaşlar. Maksimum düzensizlik. Burada gaz olduğu için ne olacak? Düzensizlik reaktifler yönünde. Bir tane adım geliyorum öbürüne. S O iki, O iki ve S O üç oluşmuş. Burada, burada ne var? üç mol gaz var değil mi? Yani burada üç mol gaz var. Öbür taraftan ürünlerde katsayı iki olduğu için burada da iki mol gazım var. Dolayısıyla reaktiflerdeki gazların katsayısı üç, ürünlerde iki olduğu için de maksimum düzensizlik ne oldu? Reaktifler yönünde oldu. Aşağıdaki tepkimeyle ilgili biraz konuşmak istiyorum. Biraz aşağı inebilir miyiz? Bu tepkimeleri biraz yorum yapalım. Evet. Şimdi geldim. Acaba bu tepkime bir tersinir tepkime mi, denge tepkimesi mi? Çoğuca geliyor arkadaşlar. Hemen neye bakıyorum? Terazinin bir kefesinde enerji olacak, diğer kefesinde düzensizlik olması lazım. Isı burada olduğu için öyleyse minimum enerji ürün yönünde değil mi? Minimum enerji ürünler yönünde. Düzensizliğe geliyorum. Reaktiflerde dört mol gazım var. Ürünlerde iki olduğu için ne olacaktır? Reaktiflerdeki gazların katsayısı büyük olduğu için maksimum düzensizlikte nerede? Maksimum düzensizlik reaktifler yönünde. Öyleyse bu tepkime bir denge tepkimesidir arkadaşlar. Bu tepkime bir denge tepkimesidir. Şimdi devam edelim. Şimdi dengeye geçelim. Evet, denge bağıntısı. Arkadaşlar, denge varsa mutlak surette sıcaklık sabit ve sistemin kapalı olması gerekir. Hızda da olduğu gibi arkadaşlar, kimyasal tepkimelerin hızını yazarken derişimi değişmeyen saf katıyı ve sıvıyı ne yapmıştım? Yazmamıştım. Aynı şekilde de burada da hızdan yararlandığım için denge bağıntısında da derişimi değişmeyen saf katı ve sıvılar yazılmaz. Hemen geliyorum, burada neyim var? Reaktiflerde karbon monoksit ve C L iki gaz olduğu için ileri tepkimenin hızı V ileri eşittir K I çarpı karbon monoksitin derişimi çarpı C L ikinin derişimi. Geri tepkime içinde ne olması lazım? V geri K iki ya da K geri çarpı C O C L ikinin derişimi. Eğer sistem dengede ise, bu bir denge tepkimesi ise ileri tepkime hızı geri tepkime hızına eşit olacak. Bu sefer ne oluyor? K bir çarpı karbon monoksitin derişimi klorun derişimi eşittir K iki C O C L ikinin derişimi. Buradan oranladığım zaman K eşittir. Yani K bir bölü K ikiye ben ne diyorum burada? Bunlar hız sabiti olduğu için bu sabitleri ben tek sabit altında topluyorum. K diyorum buna, Ve öyleyse C O C L ikinin derişimi bölü karbon monoksit ve C L ikinin derişimi. Bunlar derişim olduğu için denge bağıntısındaki K'yı da K D ya da K C ile göstermiş oluyorum. Şimdi dengede arkadaşlar, dengede çok geliyor. Şimdi denge bağıntısında K neydi? Az aşağı yukarı çıkar mısın geri? Hı. Şimdi buraya geldiğim zaman, tamam. Burada bu K sabit değil mi? Sabit. Öyleyse K sabit olduğu için derişimler de sabittir. Yani denge anındaki bir sistemde arkadaşlar hem derişimler sabit hem de K sabit. Burada, burada ne olacaktır arkadaşlar? Bir hız olduğu için her zaman ileri tepkime hızı geri tepkime hızına eşit olduğu için ürünlerden reaktifler, reaktiflerden de ürünler oluşacak. Dolayısıyla denge dinamiktir arkadaşlar. Hız çünkü sürekli olduğu için denge dinamiktir. Ve buradaki özellikle şuna dikkat çekmek istiyorum. Bunların derişimi değişmez. Bunların değişimi değişmediği için ölçülebilen özelliklerin hiçbiri değiş, ölçülmez arkadaşlar. Mesela ki bir iletkenlikteki değişim, bir pH'teki değişim, bir basınçtaki, bir hacimdeki değişim asla ölçülemez. Ve dengede ileri tepkime hızı geri tepkime hızına eşit olduğu için hız zaman grafiğini bu şekilde yazdım. Devam edelim lütfen. Bir de aynı zamanda dengedeki maddelerin hiçbirisi bitmez. Çünkü sen düşünsene, kefenin birinden ağırlığı aldığı zaman ne yapar? Öbür tarafa basar. Dolayısıyla denge tepkimeleri asla arkadaşlar tam verimli tepkime değildir. Reaktiflerin hiçbirisi bitmez. Devam edelim mi? Devam edelim. Evet. Şimdi aynı zamanda ben denge, fiziksel denge ve kimyasal denge, homojen denge, heterojen denge şeklinde ne yapabilirim? Adlandırabilirim. Eğer fiziksel denge geldiğim zaman, fiziksel denge ne? Maddenin fiziksel haller arasında kurulan denge. Fiziksel denge diyorum mesela ki su ve gaz halinde ya da buhar arasındaki denge ya da aynı şekilde eğer tepkimeye de yer alan maddelerin tamamı aynı fazdaysa ben buna homojen denge diyorum. Eğer farklı fazdaysa buna da heterojen denge diyorum. Denge demek ki fiziksel denge, homojen denge, heterojen denge şeklinde ya da kimyasal denge şeklinde adlandırabilirim. Hemen bir tane sorumuz var. Demiş ki hangisi fiziksel denge tanımına girer? Fiziksel dengede ne olması lazım? Maddenin kendi fiziksel halleri arasında kurulan denge olması lazım. Ya da kimyasal değişme olmaması lazım. O iki, O üçe dönüşmüş kimyasal bir denge. Burada disakkariti suda çözülmüş. Evet, fiziksel bir değişme olmuş. Evet, B şıkkı fiziksel denge. Devam edelim. Devam edelim. Evet, demek ki B şıkkı fiziksel denge olur. Başka bir soruya geliyorum şimdi. Evet, denge ile ilgili çok güzel hesaplama soruları var. Az daha yukarı çıkabiliriz. Hı, gelelim soruya kadar, örneğe kadar.
Şimdi geliyorum. Belli bir kaba ne olmuş? dört mol O N C L iki litrelik bir kaba konmuş. Neyi soruyor? Denge sabitini sormuş. Şimdi arkadaşlar burada benim dengedeki başlangıç mol sayısı, değişim mol sayısı, denge mol sayısı, denge denge derişiminde ne yaptım burada? Sizin için güzel bir şekilde bir tablo yaptım. O N C L'nin mol sayısı dörtmüş. Nesi ayrışmış bunun? yüzde yirmisi ayrışmışsa. Yani sıfır virgül sekiz etmez mi? Yani dördün yüzde yirmisi sıfır virgül sekiz mol oldu. Öyleyse değişen mol sayısı sıfır virgül sekiz mol. Tabii ki başlangıçta bunlar yoktu. Ne olacak? Tepkimedeki katsayıya bağlı olarak iki molden iki mol ve bir mol oluşmuşsa, bundan sıfır virgül sekiz mol azalmışsa bundan sıfır virgül sekiz mol oluşacak. Bundan da sıfır virgül dört mol ne yapacak? Oluşacak. Hemen devam edelim. Öyleyse denge mol sayısı. Denge mol sayısı ne oldu? dört, sıfır virgül sekiz azaldığı için burası üç virgül iki. Bu zaten sıfır virgül sekiz. Bu da ne oldu? sıfır virgül dört mol oldu. Ama ben denge sabitini hesaplarken derişimleri aldığım için ne olacak? Kabımın hacmi iki litre olduğu için ne yapıyorum? ikiye bölüyorum. üç virgül ikiyi ikiye bölünce bir virgül altı oldu. sıfır virgül sekizi ikiye böldüm sıfır virgül dört oldu. sıfır virgül dördü ikiye böldüm sıfır virgül iki molar oldu. Hemen K'yı şurada hesaplamak istiyorum arkadaşlar. K eşittir K C ya da K D çok önemli değil. Azot monoksitin derişiminin karesi, çünkü katsayıları üst olarak yazıyorum. Çarpı C L ikinin derişimi bölü O N C L'nin derişiminin karesi. K C eşittir. Ne olacak? N O'nun derişiminin karesi. Yani sıfır virgül dördün karesi çarpı C L ikinin derişimi sıfır virgül iki bölü ne olacak arkadaşlar? Bölü de bir virgül altının karesi. bir virgül altının karesi diye yazdım. Hemen şurada bu kestirme bir matematiksel işlem yaptım arkadaşlar. sıfır virgül dört, bir virgül altı. Şurası ne olur? bir bölü dört olmaz mı? bir bölü dördün karesi bir bölü on altı oldu. Çarpı sıfır virgül iki. Onu da iki bölü on yazıyorum. Burada ne olur? bir bölü seksen olur. Yani benim denge bağıntım bir bölü seksen, o da sıfır virgül sıfır yüz yirmi beş olarak bulunmuş olur. Demek ki ne yapıyorum? Denge derişimlerini aldım. Üstleri yani katsayıları üst olarak yazarak sorunun cevabını sıfır virgül sıfır yüz yirmi beş olarak bulmuş oldum. Cevap Bursa. Diğer bir soruya geçelim.
Evet, diğer sorumuzda ne? Gene iki litrelik bir kaba koymuşum arkadaşlar. Bunlar hep kabın hacmini bilinçli bir şekilde bir litre almadım. Yani öğrenci burada derişimi bulması için mutlaka ne yapması lazım? Hacmi kullansın. Ben de sorularımı alırken kabın hacmini bir litre almadım. E ne olmuş burada? İşte bu denge tepkimesine göre sıfır virgül dört mol H C L ve sıfır virgül altı mol koymuşum. Daha sonra benim dengedeki, benim dengemdeki klorun mol sayısı sıfır virgül bir mol ise K'yı ne yapmış sormuş. Hemen gelelim mi? Benim kabımda sıfır virgül dört mol, sıfır virgül altı mol var. Ürünler yok. Dengede sıfır virgül bir mol klor olduğuna göre şuraya sıfır virgül bir mol yazdım. Öyleyse bundan sıfır virgül bir mol oluşmuş. Katsayıya uygun olarak öyleyse suda sıfır virgül bir mol oluşacak değil mi? sıfır virgül bir mol yazmamıza gerek yok. sıfır virgül bir oluşacak. Bu da sıfır virgül bir oldu mu? Oldu. iki mol C L iki oluşması için ne olması lazım? Buradan sıfır virgül sıfır beş mol azalması lazım. iki mol C L ikinin oluşması için dört mol azalması lazım. Bundan sıfır virgül bir mol oluşmuşsa burada ne olacak? sıfır virgül iki mol azalacak. Hemen denge mol sayısı bu ne oldu? Denge mol sayısı bu sıfır virgül iki, bu sıfır virgül elli beş oldu. Denge derişimine geliyorum. Kabımın hacmi neydi? Kabımın hacmi benim iki litre olduğu için yazıyor başta. Bu sıfır virgül bir molar, bu sıfır virgül iki yüz yetmiş beş molar, şu sıfır virgül sıfır beş molar, bu da sıfır virgül sıfır beş molar oldu. Hemen şurada geleceğim. K eşittir arkadaşlar. K D ya da K C hiç fark etmez. C L ikinin derişiminin karesi sıfır virgül sıfır beşin karesi çarpı ne olacak? Suyun derişiminin karesi sıfır virgül sıfır beşin karesi. Bölü ne olacak? sıfır bir üzeri sıfır birin dördüncü kuvveti çarpı ne olacak? sıfır virgül iki yüz yetmiş beş. sıfır virgül iki yüz yetmiş beş oldu. Burada şöyle yapalım arkadaşlar. Şu sıfır virgül sıfır beşi bire böldüğün zaman ne olur? beş bölü ondan aslında şurası bir bölü iki çıkar. Yani şurası bir bölü iki, şurası bir bölü iki. Yani bir bölü iki üzeri dört. Yani şurası bir bölü iki. Şurası da bir bölü iki. Hem üstlerin kuvveti dört hem de altın olduğu için bir bölü iki üzeri dört çarpı bir bölü sıfır virgül iki yüz yetmiş beş yapar. Öyleyse bu ne yapar? bir bölü on altı çarpı, şunu ters çevirdiğim zaman bir bölü iki yüz yetmiş beş yapıyorum. bin bölü iki yüz yetmiş beş. Şunu ne yapacağım? sekize böldüğüm zaman şu iki çıkar. Şu yüz yirmi beş çıkar. Şunu beşe böldüğüm zaman beş olur. Şunu beşe böldüğüm zaman on bir çıkar. Öyleyse benim denge bağıntım beş bölü denge sabitim beş bölü yirmi iki olarak ne oldu? Çıktı cevap Ceyhan. Evet, son sorumuzda dersimizde bitirmiş olalım gençler. Evet, öbür soruya geldik. Çok güzel bir soru. Çok soru soruyor Ö S Y M buradan. Gençler, böyle bir grafikte ne yapmak lazım? Öncelikle tepkimedeki maddelerin katsayılarını bulmak lazım. Çünkü niye? Maddelerin değişimi katsayıya bağlı değil mi? E, katsayıya bağlı olduğu için ben bir defa katsayılarını bulacağım. Gençler, bu tepkimede X azalmış, Y ve Z oluşmuş. Dolayısıyla ne olacak? X'ten Y ve Z oluştuğu için Y ve Z oluşmuş mu? Oluşmuş. E ne yapıyorum öyleyse? X'in mol sayısı birden sıfır virgül ikiye düşmüş. Değişim ne oldu yavrum? Değişim sıfır virgül sekiz oldu. sıfır virgül sekiz. Y'nin mol sayısı sıfır virgül dört. Z'ninki de sıfır virgül sekiz olduğu için sıfır virgül Y sıfır virgül dört, Z sıfır virgül sekiz. Şimdi ne yapacağım? Bu tepkimenin katsayısını bulmak için en küçük değişime bölüyorum. Yani hepsini ben sıfır virgül dörde böldüğüm zaman sıfır virgül dörde böldüm, sıfır virgül dörde böldüm. Bu sefer iki x'ten y artı iki z oluşmuş mu? Oluşmuş. Hemen tamam, tepkimemi buldum. Dengedeki mol sayısı x sıfır virgül iki mol, y sıfır virgül dört mol, z ne hoca? Bu da sıfır virgül sekiz mol. Ama benim kabımın hacmi iki litre olduğu için denge derişimi bu ne olacak? ikiye bölüyorum. sıfır virgül bir molar, sıfır virgül iki molar, bu da sıfır virgül dört molar oldu mu? Oldu. K D ya da K eşittir K C fark etmez arkadaşlar. Ne olacak? Y'nin derişimi sıfır virgül iki çarpı ne olacak? Z'nin derişiminin karesi. sıfır virgül dördün karesi bölü ne olacak? X'in derişiminin karesi. sıfır virgül birin karesi. O ne olacak öyleyse? Hmm, şunu götüreceğim yahu. Aha şunu götürdüğüm zaman ne olur? Yani dördün karesi on altı. Şöyle oldu aslında. sıfır virgül iki çarpı on altı. O da ne yapar? üç virgül iki yapar. Evet, cevabımız da Ceyhan. Demek ki katsayıları buluyorum. Ondan sonra denge bağıntısını yazdım. Evet gençler, Ukala Kimyacı Hoca izlemeye takip edin. Kimyada hiçbir sıkıntınız kalmasın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi davranın.